Herkese yeniden merhabalar. Stüdyo İki Küçük Sevgi'ye hoş geldiniz. Baklava dilimi battaniyemin şimdiye kadar tüm aşamalarının yapılışını sizlerle paylaşmış oldum. Bu videoda baklava dilimi battaniyemizin kenar örgüsünü yaparak battaniyemizi tamamlamış olacağız. İlk önce battaniyemin etrafını tamamen sık iğnelerle döneceğim. Böylece bu motiflerin arasında kalan şu yükseklik farklarını da kapatmış olacağım ve ardından kenarına istediğim kadar birkaç sıra ikili trabzanlarla kenar örmüş olacağım. Bunun için bir başlangıç düğümü oluşturuyorum ve şu kenardan başlamış oluyorum. Şuraya sık iğne yapacağım. Bir yandan da ipimin üzerine örerek onu gizlemiş olacağım. Şimdi her bir trabzanın üzerine sık iğne yaparak motif boyunca ilerleyeceğim. Bu şekilde sık iğneler yapacağım. Bu sık iğneleri yapmadaki amacım motiflerin arasındaki yükseklik farkını kapatmak ve kenarın daha düzgün görünmesini sağlamak. Ve en son sık iğnemi yaptım ve iki motifin birleşme noktasına geldim. Burada iki motif birbirine biraz yaklaşsın ve toparlansın istiyorum. Fakat çok yaklaşmasınlar, çok da böyle ayrık kalmasınlar. Kenar oyasını yaptığımızda düzgün bir görüntü için şöyle birleştiriyorum. Motifleri birbirine eklediğim tekli trabzanların üzerine şöyle bir tane yaptım. Sonra araya bir tane yapıyorum. iki. Sonra bu tekli trabzanın üzerine örüyorum. üç. Motife geldim. Motifteki şu noktaya örüyorum. dört. Ve motifin diğer tarafına şuraya örüyorum. beş. Birleştirme tekli trabzanına yapıyorum. altı. Diğer birleştirme trabzanına geçtiğim araya bir tane yapıyorum. yedi ve bu tekli trabzana yapıyorum. sekiz. Yani toplamda bir motiften diğerine geçerken ben sekiz tane sık iğne yapmış oldum. Şöyle göstereyim. sekiz tane sık iğne yapmış oldum. Bu düzgün bir görüntü sağladı. Siz kendi motiflerinizin arasına düzgün bir görüntü olana kadar yedi yapabilirsiniz, sekiz, dokuz uygun aralıklara batarak bir motiften diğerine ilerlemiş olursunuz. Şimdi ikinci motife geldim ve bu ikinci motifin de her bir trabzanın üzerine sık iğne yaparak devam edeceğim. İlk önce şu noktaya yapıyorum sık iğneyi ve şimdi her bir ikili trabzanın üzerine bir tane sık iğne yaparak ilerleyeceğim.
Evet, ben bir motiften diğerine geçerken araya sekiz tane sık iğne yapacağım. Şu noktaları yapıyorum. Az önce yaptığım gibi birleştirme tekli trabzanının üzerine bir sık iğne, şu araya iki, bu tekli trabzana üç, motifin şu noktasına dört. İplerimi ilerletmeye devam ediyorum bu arada, ördükçe temizlenmiş oluyor. Motifin diğer kenarına yaptım beş, şu birleştirme tekli trabzanına yaptım altı, araya yaptım yedi ve bir sonraki birleştirme tekli trabzanına yaptım sekiz. Böylece iki motif arasında sekiz tane sık iğne yapmış oldum. Şimdi yeni motifime sık iğneler öreceğim. Bu şekilde bu kenarı tamamlayana kadar, şu son noktaya kadar, şu köşeye kadar bu işlemi yaparak devam etmiş olacağım. Bu kenarın son motifinin sık iğnelerini de örüyorum ve köşeye gelmiş oldum. Şimdi köşede şöyle yapıyorum. Bu en son trabzanın olduğu yere bir tane sık iğne yapıyorum. İki zincir çekiyorum köşeyi dönmek için ve artık diğer şu yan kenara geçmiş olacağım. Burada da her bir trabzana iki tane sık iğne yapacağım. bir ve iki. Yanındaki trabzanı şu boşluğa bir ve iki. Yanındakine bir ve iki. Şöyle kontrol ediyorum. Yine ne çok gergin olmasını istiyorum ne de dalgalı bir görüntü istiyorum. Benim el ayarıma göre iki tane sık iğne çekmek yeterli. Fakat sizinki şöyle büzüştüyse, eliniz biraz daha sıkıysa bu çektiğiniz, bu ördüğünüz sık iğneleri üçe çıkarabilirsiniz. Yani her bir boşluğa üç örebilirsiniz. Benim el ayarım için iki tane yeterli oluyor. Şimdi motifin sonuna kadar her bir trabzan boşluğuna iki sık iğne örerek devam edeceğim. Bu yandaki motiflerin geçiş noktasına gelmiş olduk. Şimdi diğer motife atlarken direkt ördüğümde şurada bir boşluk oluşuyor. Ben bu boşluğu istemiyorum. Şu boşluğu. O yüzden buraya ikili trabzanlar yapacağım. Bunun için tığıma bir kere ipi doluyorum ve şu alt noktaya, şu noktaya tığımı batırarak uzunca ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere bir tane daha yapıyorum. Şimdi bir sonraki motifin şu noktasına, şu bağlantı noktasına yine ikili trabzanlar yapacağım. Burada amacım yükseklik farkını ortadan kaldırmak. Şimdi yeni motifin trabzanına iki tane sık iğne yapacağım.
Bakın böylece aradaki yükseklik farkını kapatmış olduk. Siz kendi el ayarınıza göre buraya üçlü trabzan yaparak biraz daha uzatabilirsiniz boyunu. Ben dört tane yapmış oldum. Siz üç tane ya da iki tane ile de geçişi sağlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin kendi el ayarınıza göre karar vereceğiniz sayılar. Şimdi yine bu motifte her bir trabzanların şu arasındaki boşluklara ikişer sık iğne yaparak motif boyunca ilerleyeceğim. Bu arada bu yanlardaki iplerin üzerine örüyorum. Böylece daha sonradan iğne ile onları saklamak zorunda kalmayacağım. Üzerlerini örerek örmeye devam ediyorum. Bu motifimin de kenarına sık iğneleri ördüm ve yine bir sonraki motife geçiş noktasına geldim. Az önce yaptığım aynı işlemi uygulayacağım. Alttaki şu noktaya ikili trabzanlar yapacağım. Şöyle tığımı batırdım ve buraya uzunca bir, iki tane ikili trabzan yaptım. Şimdi yanındakine şuraya bir ve iki tane ikili trabzan yaparak bir sonraki motife gelmiş oldum. Bu motife de şimdi yine her bir trabzan boşluğuna ikişer sık iğne yapacağım ve bu şekilde şu köşeye kadar gelmiş olacağım. Bu kenarın da sonuna gelmiş oldum. Yine köşe dönüşü yapacağım. İki tane sık iğne yapıyorum. İki zincir çekiyorum ve iki sık iğne yaparak köşeyi döndüm. Şimdi bu kenarı ilk başlangıçta yaptığımız gibi yine sık iğnelerle dönmeye devam edeceğim. Motifteki trabzanların üzerine sık iğnelerimi örüyorum. Bu motiften diğerine geçerken arada sekiz tane sık iğne yapmıştım ben. Yine dengeli bir şekilde o sekiz tane sık iğneyi öreceğim. Böylece bir motiften diğerine kadar sık iğnelerimi ördüm. Bunu da bu kenar boyunca uygulayacağım. Diğer kenarda da şurada yaptığım işlemi aradaki ikili trabzanlarla yaparak diğer köşeye kadar örmüş olacağım. Böylece battaniyemin kenarına bir sıra sık iğne örmüş olacağım. Tüm kenarlara sık iğneyi örmüş oldum ve şimdi bir üst sıraya geçeceğim. Bu motifteki son noktaya da iki tane sık iğnemi yaptım. İki zincir çektim ve ilk başlangıç noktasına ilmek kaydırma ile birleştirerek sık iğne sırasını tamamlamış oldum. Bir üst sıraya çıkarken iki tane zincir çekerek çıkabilirsiniz. Dilerseniz zincir izi belli olmasın diye bu tığdaki ilmeği biraz uzatıp baş parmağımla tutuyorum. Tığı bir kere çevirdim, ipi dolayıp ön tarafa aldım. Şu an tığımda iki tane ilmek oldu. İpi dolayıp içinden geçirdim. Böylece bir trabzan görüntüsü oldu. Zincirsiz üst sıraya çıkmış olduk. Şimdi kenar boyunca az önce ördüğümüz her bir sık iğnenin üzerine iki trabzan yaparak Kenarı örmeye başlayacağız. Bu şekilde her sık iğnenin üzerine ikili trabzanları öreceğim. İşte alt sırada sık iğne ile ördüğümüz için kenar bandı oldukça düzgün görünmüş olacak. Kenar boyunca bu ikili trabzanları öreceğim ve köşelere geldiğimizde orada nasıl köşeyi döndüğümüzü göstermiş olacağım. Şimdi kenar boyunca ikili trabzanlarımızı örelim. Bir kenarın ikili trabzanlarını tamamladım ve köşeye gelmiş oldum. Köşede daha önce iki zincir çekmiştik. O iki zincirin içine iki tane ikili trabzan yapacağım. İki zincir çekeceğim. Yine aynı zincir boşluğuna iki tane daha ikili trabzan yapacağım. Böylece köşeyi oluşturmuş oldum. Şu şekilde herhangi bir çekme olmasın diye ben arada iki zincir çekmiş oluyorum. Yine tüm kenarlar boyunca ikili trabzan örmeye ve köşelerde bu işlemi yapmaya devam edeceğim. Böylece üç kenarı tamamen ikili trabzanlarla dönmüş olacağım. Dördüncü kenarın ikili trabzanlarını da örerek köşeye kadar gelmiş oldum. Şöyle son iki taneyi de ördüm. Köşe için iki zincir yapmıştık. O iki zincire iki tane ikili trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum ve iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bunu tüm köşelerde uygulamış oldum. Ve ilk yaptığım şu trabzanın tam tepe noktasına ilmek kaydırma yaparak birleştirmiş oldum. Siz dilerseniz battaniyenizin kenarını bu şekilde bırakabilirsiniz. Yani tek bir sıra örerek bırakabilirsiniz. Fakat birazcık daha etrafında beyaz çerçeve olduğunda battaniye daha güzel görünüyor. O yüzden ben ikinci sırayı da öreceğim. İkinci sıra için yine yukarıya çıkacağım. Siz dilerseniz üç zincir çekerek çıkabilirsiniz. Şöyle üç zincir çekersiniz ve yeniden trabzanlarınızı yapmaya başlarsınız. Ya da zincirsiz olarak yukarıya çıkmak için ilmeği biraz uzattım. Tığımı çevirdim. İpi aldım. Tığımda iki tane var ve içinden geçirdim. Bu şekilde trabzanları ikinci sıra içinde öreceğim ve tüm dört kenarı ikili trabzan yaparak döneceğim. Yine bir alt sırada uyguladığım gibi köşelere geldiğimde iki trabzan yapacağım, iki zincir çekeceğim, iki trabzan yapacağım. Tüm köşeleri bu şekilde döneceğim. Battaniyemin dört kenarını örüp buraya geleceğim ve şu noktaya tekrar birleştirmiş olacağım. Siz dilerseniz iki sıra, üç sıra trabzan örebilirsiniz. Ben bu battaniyede iki sıra örmüş olacağım ve sonra son bir sıra daha yapacağım ve orada küçük bir detay ekleyeceğim. Bu şekilde ikili trabzan yaparak battaniyemin dört kenarını öreceğim ve son sırayı da ördükten sonra tamamlamış olacağız.
Battaniyemin dört kenarında örmüş oldum ve son birleştirme köşesine geldim. Tam köşeye iki tane ikili trabzan, iki zincir ve yine aynı zincir boşluğuna iki tane ikili trabzan yapıyorum. Köşeyi dönmüş oldum ve sonra şu noktaya kadar ikili trabzanlarımı öreceğim. Ve ilk ördüğüm trabzanın başlangıç noktasına ilmek kaydırma ile birleştirmiş oldum. Siz dilerseniz battaniyenizin kenarını bu şekilde de bırakabilirsiniz. Fakat ben üçüncü bir sıra daha öreceğim. Bu üçüncü sıraya da minik bir detay eklemiş olacağım. Son sırada sık iğneler öreceğim. Bunun için bir zincir çekiyorum ve başlangıç noktasından itibaren sık iğneler yapıyorum. Sık iğnelerin arasına da minik pıtırcıklar yapacağım. Bunun sıklığı tamamen size bağlı. Şöyle üç dört tane sık iğne ördükten sonra üç zincir çekiyorum ve aynı yere ilmek kaydırma ile birleştirmiş oluyorum. Bakın şöyle minik bir pıtırcık oldu. Bunu istediğiniz sıklıkla yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğne arayla yapmak bence ideal olacak. yedi tane sık iğne yapmış oldum. Yine üç zincir çekiyorum ve başlangıç noktasına ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. yedi tane sık iğne yapıyorum. bir ve yedi. üç zincir çekiyorum. Başlangıç noktasına ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Bu şekilde yedi sık iğnede bir böyle minik pıtırcıklar yapıyorum ben. Ve bunu da yine battaniyemin dört kenarı boyunca öreceğim. Son kenarında sık iğnelerini ve pıtırcıklarını yapıyorum. Köşeye geldim. Köşede iki tane sık iğne yapıyorum. üç zincir çekiyorum ve tekrar sık iğne yapıyorum iki tane. Ve artık birleştireceğim. Sık iğne yaparak başladığım noktaya kadar geliyorum ve ilk yaptığım sık iğneye ilmek kaydırma yapacağım. Şu şekilde ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Böylece baklava dilimi battaniyemi tamamlamış olduk. Şimdi arkasını çevireceğim ve bu motiflerin arkasında kalan ipleri temizleyeceğim. Eğer motiflerinizi örerken bu iplerin üzerine ördüyseniz, ki ben o şekilde tarif ettim her seferinde, o zaman şimdi rahatlıkla bu ipleri kesebilirsiniz. Eğer üzerine örmediysek o zaman iğne ile tek tek ipleri de gizlemek gerekirdi. Bundan sonraki projelerde hangi battaniyeleri, oyuncakları ya da örgüleri örelim? Sizlerden gelen teklifler de benim için çok önemli. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hepinize sağlıklı ve bol örgü dolu günler dilerim. Hoşça kalın.